O gün öyle söylenmedi mi?
Herkes hakkı verilip gönderilecek dedi o toplantıda.
Söylendi. Abi bu olaylar böyle oldu. Biz burada istemiyoruz. Bura Limak Holding. 3 sene ekmeğini yedik. Biz burada toplanmak da istemiyoruz. Eylem de yapmak istemiyoruz. Biz burayı huzursuz etmek istemiyoruz. Sonuçta Türk vatandaşları çalışıyor. Onlar ekmeğinden de olsun istemiyoruz. Keşke daha büyüse, daha fazla Türk işçisi getirse. Biz onları istiyoruz. Ama şunu da istiyoruz. Hakkımız verilsin, ne olur biz gönderelim. Ailemize gönderelim bizi. Biz orada ailemiz tedirginlik içinde, biz tedirginlik içindeyiz. Bazı hastalar oluyor, koğuşta yatıyor, hastaneye gidemiyor. Biliyorsunuz, bilginiz var beyefendi. Bundan da herkesin bilgisi var. Ya tedirgin oluyoruz, tedirginlik yaşıyoruz.
Kendi paramızla gidiyor.
Lütfen biz başka bir şey istemiyoruz. Biz taşkınlık, küfür, herhangi bir yere hakaret, kimse, lütfen beyefendi, hanımefendi size bir şey söyleyen oldu mu o gün? Siz de ofisteydiniz. Bütün beyefendiler, ofis çalışanlar gidiyor geliyor beraber yemek yiyoruz. Kimseye bir şey diyor muyuz? Hiç kimseye bir şey demiyoruz. Bunun içinde servislerde görüyorsunuz beyefendi. 60 kişi, 70 kişi, 40 kişi, 50 kişi topluca gidip geliyor. Tabii biz de endişe yaşıyoruz. Bu virüs tüm dünyayı kaplamışken endişe yaşıyoruz. Biz de endişelerimiz gitsin. Ülkemize dönelim. Haklarımızı verin, ülkemize dönelim diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Başka hiçbir isteğimiz yok. Bize sahtekarlıkla çok affedersin. Bize dediler ki bunlar çalışmanız için gerekli evraklar dediler. Bunları söyleyenler Ahmet Kılıç ve Şahin Bey. Şahin Bey bize dedi ki bunlar gerekli evraklar çalışmanız için diye imza attırdılar. Bugün karşıma çıkartıyorlar o evrağı, izin ücretini almışsın diyor. Ama bu durumda ben mağdur olmuyor muyum? Diyorum ki bu para hangi bankaya yatmış? Kim aracılığıyla verilmiş? Allah aşkına kameralarınız çekiyor. Takip edin, işe girdiğim saati, çıktığım saati. Bu saatler haricinde bir günah verilmişse buyurun ne istiyorsanız onu yapın beni. Hiçbir ücret vermeden gönderin diyorum. Bunun harici hiçbir şey demiyorum. Hepimiz de bunu duyuyoruz. Herkes bunu söylüyor. Mağduriyetimize gidelim. Eğer Limak yetkiliyse.